Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir haftadır yoktum. Aşırı rüzgar sebebiyle video çekmedim çünkü ses yapıyordu. Hala esiyor. Görüldüğü gibi ama eskisi gibi değil. Biraz sakinledi. Ee, ben dedim şöyle bir satış videosu çekeyim arkadaşlara tekrardan. Satışta olan sukulentlerimi göstereyim. Hafta sonu şöyle güzelce bir sulama yaptım sukulentlerime. Çoğunu suladım. Yani hepsini suladım. İki balkonumu da birlikte suladım. Kendilerine geldiler. Çoğu çiçek açıyor hala. Bunların çiçeklerini alacağım birazdan. Kopartacağız inşallah. Kimisi büyüyor. Kimisi şöyle güzel güzel renkleniyor. Şurada bir tane kante çeliğim vardı. Onu ektim. Çeliğini almıştım. Kellesini almıştım. Diğer tarafta, diğer balkonumda gövdesi. Evet, önce şu çiçeklerin saplarından başlayayım. Bayağıdır üzerinde, artık yoruldular. Çiçeklerini de gördüm. Gayet güzel. Clara bu arkadaşlar. Çiçekleri çok güzeldi. Hoşuna, hoşuma gittiği için bunları kesmemiştim. Şöyle kopartacağım artık. Yeter. Yoruldu. Biraz dinlensin. Biraz da kendine gelsin. Muhakkak altında da bebekleri vardır bunların çoğunun. Çünkü Clara alttan bebek vermeyi çok seviyor. O yüzden şimdi bunları saplarını alalım. Biraz da bebeklere çalışsınlar. Heh. Evet. Aslında bardağı ıslasak güzel olur. Şurada da bunları da pazardan almıştım. Rozet çiçeği. Yaz boyunca açar. Sıcak iklimlere dayanıklı bir çiçektir arkadaşlar. Adana'da çok güzel oluyor ve de sürekli çiçek oluyor üzerinde. Dedim bu balkonumda da olsun. Şöyle birkaç renk aldım. Şu, bu koyu pembe, bu, bu kırmızı. Şu koyu pembe. Şu da somon rengi arkadaşlar. Balkonuma biraz renk katsın istedim. Şu çiçek saplarını nereye koysam? Evet, şöyle alayım onları. Evet arkadaşlar, satışlarım devam ediyor. Buradan hala satışlarım var. Burada neler var mesela? Opalinalar var burada. Missus Richard'lar var. Şurada powder puff'larım var. Bu kim? Akalius. Burada da bir tane. Bu neydi?
Ellen. Ellen var arkadaşlar. Bu kasada e, beğendiğinizi işaretleyip tek tek de alabilirsiniz. Set de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle kocaman bir perlem var. Güneşte nasıl çıkıyor bilmiyorum ama çiçek açmaya hazırlanıyor. Hatta açtı. Kıyamadım bunu da kesmeye. Şöyle çiçeklerini bir göreyim. Oradan sonra keseceğim. Zaten şuradan güneş yanığı olmuş. Artık güneş etkisini göstermeye başladı. Yavaş yavaş yanmalar başladı. Evet, şurada da bir Clara'mız var. Onun da çiçeğini alalım. Gel bakalım sen buraya güzel kız. Evet, şöyle katayım. Burada sukulentlerim var. Lipstick var burada. Agavoides türlerinden var. Purple Delight'lar var. Boy boy arzeler var burada arkadaşlar. Şöyle. Şurada iki tane ramiletten var satışta. Ghosty satışta. Burada da Lila China satışta. Burada Purple Delight'larım var arkadaşlar. Evet, çoğunlukla Purple Delight buradakilerin. Hala renkleri çok güzel. Çünkü rüzgar alıyorlar. Güneşi görüyorlar. Rüzgar alıyorlar ve çok güzel renkleniyorlar. Yakında gider bunların renkleri ama şu an bende hala renkliler. Çünkü artık havalarımız ısınmaya başladı. Öyle olunca da eski renkleri kalmıyor sıcaklarda. Kışın daha bir mor oluyorlar. Yazın daha bir ayrı renk. Bu kalemun gibi renk değiştiriyorlar. Şurada da bir Clara çiçeğimiz var. Onu da temizleyelim arkadaşlar. Evet, şöyle. Şunu biraz çekmem gerekiyor ki oraya geçeyim. Burada da letizyalarım var arkadaşlar. Şöyle tel starlarım var. Turuncu çiçek açıyorlar. Letizya'nın çiçeğine bayılıyorum zaten. Çok seviyorum Letizya'yı. İkisi birlikte çok güzel oldular burada. Evet. Burada da karışık türlerim var. Kubik Frost, Ghosty. Yaprağının birini kuş yemiş. Evet. Şurada perle. Karışık türler var.
Burada Lovely Rose var. Şurada biraz. Şurada lolalarım var. Evet, bunlardan da sete koyabiliriz. Daha önce de set yaparken koymuştum zaten. Zaten bu kadar sınırlı. Çünkü Lola yapraktan biraz zor ürüyor. En azından biraz zor benim için. Şurada madibalarım var. Bunlar sete girmiyor. Bunları tek sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Madibalar da güzel. Yapraktan e, güzel bebek veriyor arkadaşlar. Yani taze yapraklar güzel bebek veriyor. Böyle bir tane var şurada benim. Güneş yanığı oldu. Bunun yaprağını aldım daha önce. Olmadı bunun yaprağından. Böyleyken yapraktan bebek vermedi. Ama şu şekilde küçükken aldığınızda daha e, kolay bebek veriyor arkadaşlar. En azından ben öyle üretim yapıyorum. Merak eden arkadaşlarımız olursa. Şöyle. Şurada bir kasam var. Buradaki türlerim de satışta arkadaşlar. Letizia. Şöyle bir Pollux'a benzeyen bir tür. Lipstick. Agavoides. Şu değişik bir Agavoides. Çillenen bir Agavoides türü. Evet. Böyle karışık. Şurada yine bir tane powder puff. Satışta arkadaşlar bunlar da. Evet. Şurada tutibanslarımız var. Yakında yaprak dökerler. Şu an biraz sağlam gözüküyorlar ama yaz sıcaklarıyla beraber artık bunlar da sulamayı azaltmamız gerekiyor. Çünkü tütübans suyu çok sevmiyor arkadaşlar. Bir anda yapraklarını dökebiliyor. Şurada lucidumlarım da var. Yine böyle karışık bir kasa. Şöyle bunları da göstereyim size. Şurada komik sularım var ama bunlar satışta değil arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Komik sularım bayağı güzeldi. Yaprak döktüler. Yeni yeni artık piyasaya çıkıyorlar. Dökülen yapraklardan. Evet. Şöyle. Şurada da bir Clara'mız var. Çiçek sapını alalım. Bu Clara'lar da satışta arkadaşlar. Kendime bir tane ayıracağım. Ama bunlar tekli satış olur. Setlere koyamam. Eğer küçüklerinden varsa belki koyarım ama böyle büyüklere sete koyamam arkadaşlar. Çünkü Clara da biraz Beni yoran türlerden. Evet ama çiçekleri çok güzel. Şurada bir tane deprimiz var. O da çiçek açıyor. Yanında da babyleri var. Evet. Şu lipstick'in rengini arkadaşlar. Bu köşede rüzgara maruz kalıyor bu. En rüzgar esen burası. Balkonumun bu köşesi çok güzel rüzgar alıyor. O yüzden hala renkli. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Şu kestiğim şeyler çiçeğe dolaşmış. Bunlar da olmazsa kuşların elinden alamayacağım. Bir nevi koruyorlar bunlar. Şunların çiçeklerini de alalım arkadaşlar. Evet. Şurada bir tane de burada var. Ay göremiyorum. Heh. Şuradan saplarını keseyim. Şurada kalüs var. Bunlardan da koyabiliriz setlere. Bunlar da çiçek açacak. Güzel güzel. Şurada perlelerim var. Bu perlelerden de koyuyorum zaten setleri arkadaşlar. Boy boy, büyüklü küçüklü. Bunlar da güzelce sulandı. Kendilerine geldiler. Şurada çeliklerim var. Bunları göstermeye gerek yok fazla. Evet, bir tane de lipstikim var arkadaşlar. Bu lipstik de yapraktan zor üreyen türler arasında. Çünkü daha önce denedim, yaprağını aldım. Olmadı. Bu saksıyı dolduracak da büyüyecek de oradan sonra şöyle kenarlarından bebek verecek. Bu şekilde çoğalıyor arkadaşlar. Saksısını tamamen doldurana kadar bebek falan vermiyor. O yüzden saksısını ne kadar küçük tutarsanız o kadar iyi olur. Sonra saksısını doldurduktan sonra size bebek verir. Şurada bir tane sedum türüm var. Çok güzel çiçek açtı. Evet. Burada da çelikler var. Küçükler. Hiç görmüyorum. Gözüm de görmüyor. Nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum. Çok parlattı güneş. Neyse bakalım. Evet. Burada kendine gelmeye çalışan türlerim var. Ghost Liver hala kendine gelemedi. Şurada bir tane albino aprikot arkadaşlar. Kestim. Daha köklenmedi. Bayağıdır bekliyoruz. İnşallah köklenir o da netle. Burada Richard'larım var. Bunlar kendim ait saksılar. Kendime ait saksılar. Büyük saksılarım. Şöyle burada bir tane aynım var. Bir ayda zor köklendirdim.
Black King Kong. Evet. İsmi de bir acayip. Söyleyemiyorum bile. Birkaç tane aynumum var. O da içlerinden bu. Bir ayda zor köklendi. Daha yeni yeni tutundu, kendine geldi arkadaşlar. Evet, şurada bir tane Purple Delight'ım var. Bu dursun. Bakalım çiçeğini görelim. Şöyle geçeyim. Evet. Şurada bir tane opalinam var. Dün dikkatimi çekti. Böyle bir renk değişimi var. Yapraklarında böyle verigatalık gibi bir şeylere hevesleniyor. Dur bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, Lovely Rose'larım var bunda. Setlere bunlardan da koyuyorum. Şurada bir tane özel türüm var. S P'lerden. Şurada da yeni aldıklarım. Bunlar da köklendi. Suladım dün hepsini. Evet, şurada bir tane Monfairy. Şöyle bir tane, bu neydi? Blue Surprise Variegata. Evet, öyle bir türüm var. Bunlar yeni arkadaşlar. Yeni yeni adapte olmaya çalışıyorlar. Bazıları güzel bebek veriyor, bazıları vermiyor. Mesela salmon. Bundan güzel bebek verdi yaprakları. Şurada daha önce alıp da öldürdüğüm bir tane German şampanya var. Bu sefer bebek verdi arkadaşlar. Daha önce bebek alamamıştım bu türden. Şu an iyi gidiyor. İnşallah başına bir iş gelmez. Şunlar da yeni tutunma aşamasındalar. Şurada bir tane neydi bunun adı? Avantgarde. Biraz rengi şey çıktı ama. Avantgarde bu da. Bu da güzel bebek verdi. İnşallah saksıyı dolduracaklar. Bu menekşe saksısı arkadaşlar. Bunda çok güzel sukulent yetişiyor. Burada da biraz karışık türlerim var. Şu evet First Lady'nin bebeği. Büyük türleri genelde pek almamaya çalışıyorum ama bir tane First Lady'm var. Şu an göremiyorum nereye koyduysam. Ondan yaprak almıştım. Güzel bebek verdi o da. Bu kıvırcık türler genelde yapraktan vermiyor diyor arkadaşlar. Yani en azından hepsi vermiyor da. Bu First Lady'den bebek alabildik. Annesini göremedim şu an. Nereye koyduysam. O kadar çok yer değiştiriyorum ki. Evet, onu bir yere kaldırmışım muhtemelen. Şu an göremiyorum. Neyse bakalım. Bir yere sıkıştırmışızdır. Şunun renkleri çok hoşuma gidiyor.
Evet. Burada da köklenen mini bellalarım var. Şurada da yapraktan üretime aldıklarım var. Diğer penceremin önünde de var üretime aldıklarım. Şu Suyon Varigatam'ın bir tanesini ayırmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle aşağıdan yaprak kurutmuş. Aşağıdaki bebeği ölmüş gibi. Biraz sıkıntı var gibi onda da. Neyse bakalım. Şöyle çekeyim bakalım. Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Elimde de çiçekler kaldı. Şöyle onları da atayım. Evet. Şöyle orbilerle kapatalım bakalım bugün de. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.